Evet, davullar. Evet. Buyurun efendim, şöyle alalım sizleri. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, şu anda er meydanımıza yine çok değerli bir büyüğümüz giriş. Ses kontrolü S ATV.
Büyük Orta Pehlivanı Mehmet Esirikli. Büyük Orta Pehlivanı Ali Gökçen, Şakir Bozkurt galibi. Cetvele giderek.
Evet, elinde bir zarfla bizim yanımıza gelerek şu anonsu yapmamızı rica etti. Beyağaç Sazak Köyü'nden Muhammed Yerimli abimiz diyor ki, ben bugün buraya Ali Gürbüz'ü izlemek için seve seve koşarak geldim diyor. Bugün Beyağaç Er Meydanı'nda Ali Gürbüz baş pehlivan olursa eğer 500 dolar ona özel ödül vereceğim diyor. Evet, 500 dolar şu anda zarfın içinde. Ali Gürbüz birinci olduğu takdirde Ali Gürbüz'e 500 dolar Sayın Mehmet Yerimli abimizin değerli Denizliler şu anda 13. geleneksel Beyağaç Hüseyin Çokal Yağlı Pehlivan güreşlerine sonuna kadar sahip çıktı. Önceki dönem Ekonomi Bakanımız, şu anda AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, siyasetin Denizli'mizde baba ismi Sayın Nihat Zeybekçi şu anda er meydanımızda. Coşkuyla alkışlıyor. Hoş geldin diyoruz. Evet. Er meydanımıza. Şu anda 13.sü gerçekleşen Beyağaç Yağlı Pehlivan güreşlerimizi 15 yıl önce Beyağaç Belediye Başkanlığı görevine gelerek Beyağaç Yağlı Pehlivan güreşlerimizin temelini burada attı ve bugünlere kadar gelmesindeki en önemli isimlerinden.
Düzeltiyorum, Osman Kargalı.